Sevgili Kerem, sen Galatasaray'da Kerem oldun.
Evet.
Galatasaray'ı görmeseydin Benfica'yı da göremezdin. Hiçbir şeyi de göremezdin. Sen kendini öncelikle bir Maradona zannetme yani. Şimdi sen böyle açıklama yaparsan, şöyle bir açıklama olsaydı. Fenerbahçe'den teklif aldım. Bana uygun bir teklifti. Ben eşimle birlikte karar verdim. Kariyerimi Türkiye'de devam ettirmek istiyorum. Yararlı olmaya çalışacağım. Bu var. Bir de en şerefli kulübe geldim. Yani şeref senden mi soruluyor? Bu diğer oyuncuların şerefi, namusu, takımların namusu, şerefi senden mi soruluyor? Senin şeref konusu kalibrene yüksek bir şey. Sen ondan bahsedemezsin bu yaşta. Sen ne yaşadın, kime ne söylüyorsun? Ben Ankaragücü'nde oynadım. En şerefli kulüptür. En şerefli kulüplerden birisidir. Kurumsaldır Ankaragücü. Ben diğer kulüplerin hiç şerefsiz olduğunu görmedim. Göztepe Kulübü nasıl bir kulüp? Veya Adana Demirspor.
Yeri, konumu, ligi fark etmeksizin.
Nereden gidiyorsun? Galatasaray'dan gidiyorsun. Sana büyük gelir bu laflar. Kerem, sana büyük gelir. Orada takım arkadaşlarım var. Senin şampiyon olduğun takım arkadaşlarım var. Bence çık özür dile.